Ben adamı ne arabiysen bir sıcak kalabalık. Ha, okuyor. Hani mallara iyi yapmışlar bunları var ya.
Ha, değil mi?
Su içmeleri için.
Bu ne? Yalak mı?
He.
Ha, ya bak kuru, kuru.
Şey, hayvanlar içsin diye değil mi?
Ha, he, hayvanlar için ama
Su nereden geliyor?
bu dereden değil.
Dereden geliyor.
Ama onu yapmış ya hem hayvanlar için hem köyün insanlar için.
Bunu insanlar içiyor mu?
Tabii canım su içiyor tabii.
Ha, içiliyor.
Tabii hem de iyi suyla İstanbul'da bu su ne arıyor?
Siz oradan mı içiyorsun?
He. Çeşmede bizim orada çeşme değil ona.
Ha.
Ona çeşme değil. Ama bir ara yukarıdan geldi yani. Bu kaynak su da böyle bizim gibi.
Bir tane su varmış. Sürekli soğuk akıyormuş. O su bu su mu?
Burada mı?
Evet.
Ya ne bu? Ama o yukarı, Avaçtak'ta vardı bir tane gelmiş sıcak su. Aha, bir de oralarda Aha, eski ismi Kavuşturan.
Bu köyün adı ne?
Neden?
Yeni ismi, eski ismi Hakan.
Eski ismi Aha, yeni ismi Kavuşturan. Evet. Millet hep ev aldı ya suları.
He.
Desem mübarek zemzemdir. Şöyle insan olur ya. Ha orada bir tane iç.
Ya nasıl gireceğim o zaman ya?
Ulan bir avucundan iç. Bardak var getireyim.
Abi, abi Ramazan'da içersek taşlarlar bizi burada.
Aha.
Ben içerim benim şimdi ben şimdi sana şey yapmam ben. Hiç umurumda bile olmaz. İşte ben şimdi sigara